Başvurular TC kimlik numarasının son rakamlara göre yapılacak. Ayın 4'ünden itibaren de sürdürerek hepsiciyi yapabilir müracaatlar.
Pandemi döneminde esnaflara hibe ve kira desteği için başvurular başladı.
Şöyle isim soyisim imza alalım. Yazıyorsunuz oraya.
Tamam.
Yaptınız mı?
Tamam.
Tamam. Dekontu verdin mi size?
Yok.
Mal bankasına bunları yatırıp geliyorsun.
Tamam. Tamam.
Bir dekont için içeride veri kapanışı olduğu için onu da sileceğiz, onu da yatıracağız.
Edirne Berberler ve Kuaförler Odası Başkanı Selçuk Gül, esnaflara başvurularını bir an önce yapmaları uyarısında bulundu. Oda Başkanı Gül, başvuruların 8 Ocak tarihine kadar devam edeceğini belirterek Edirne'de hibe ve kira desteği için esnaflardan yoğun talep olduğunu ifade etti.
Başvurular TC kimlik numarasının son rakamlara göre yapılacak. Pazartesinden sonra ayın 4'ünden itibaren de sürdürerek hepsiciyi yapabilir müracaatlarını. Şu anda evet bayağı bir yoğunluk var. Tabii ki buna da esnafımız mağduriyeti açık ortada. Esnafımız bayağı bir yoğun bir şekilde desteklere talep gösteriyorlar. Başvuru süreçlerini kaçırmamalarını kendilerinden istiyorum. Bir an önce müracaatlarını yapsın çünkü 8'ine kadar müracaatlar son olacak. Ondan sonra da ödemeler başlayacak. E-Devlet üzerinden esnaf yardım olarak girdikleri andan itibaren karşılarına linkler çıkacak. O linkleri takip ettiklerinde onları yönlendirecek. Kira yardımında da beyan göstermiş oldukları rakamlar üzerinden doğru bilgileri girsinler ki yarın öbür gün sıkıntı yaşamasınlar.
Yazıyorsunuz oraya.
Tamam.
Yaptınız mı?
Tamam.